Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler dilerim. Dün itibariyle Milli Savunma Bakanlığı'nın 2023 yılında yapmış olacağı uzman erbaş kontenjanlarını genişletip tüm adaylara başvuru ekranını açmış olacağını dile getirmiştik. Bu süreçte binlerce kardeşlerimiz abicim şartlar nasıl olacak, ne yönde olacak? Bununla alakalı sorular üst üste gelirken bu kardeşlerimizin merakını hemen gidermek için elimizden geldiğince aldığımız bilgileri sizlerle birlikte paylaşmak istedik değerli dostlarım. Jandarma Genel Komutanlığı'nın kendi branşındaki uzman erbaş şartlarıyla Milli Savunma Bakanlığı'nın arasındaki uzman erbaş şartları aslında hemen hemen aynı gibi ama bazı değişkenlik durumlar tabii ki oluyor. TSK ile Jandarma Genel Komutanlığı ayrı bir birlik olduğu için ondan dolayı şartlar değişik yönde olabilir arkadaşlar. Buna istinaden sizlerle birlikte bu videoyu çekmek istedik. Öncelikle videomuzu beğenerek bizlere en güzel desteklerinizi kanalımıza abone olarak en güzel desteklerinizi sağlamış olursunuz değerli kardeşlerim. Birinci maddemiz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak değerli dostlar. İkinci maddemiz bu meslek için başvuru yaptığınızda terhisin üzerinden 5 yıldan az zaman geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani bu mesleğe başvuru yapacak adaylarımızın terhisin üzerinden 5 yıldan daha az bir süre geçmesi gerekiyor. 5 yılı aşmışsa maalesef hem jandarmada hem TSK'da uzman erbaş olma şansını kaçırıyorlar adaylar maalesef. Bu yönde şartlar. Öncesinde TSK bünyesinde yedek subay, subay, astsubay, teğmen ya da uzman erbaş olarak görev yapmamış olmak, jandarmada yedek astsubay, astsubay, uzman erbaş olarak görev yapmamış olmak, uzman erbaş olmak isteyen adaylar bu şartları yerine getirmeleri için TSK bünyesinde daha önceden uzman çavuş, astsubay, yedek subay, subay gibi branşlarda yer alması gerekiyor. Bir sonraki maddemiz ortaokul mezunu olmak ve lise mezunu olmak. Şimdi ortaokul mezunu olan dostlarımızdan Milli Savunma Bakanlığı Lojistik Alt Branşlı Zanaatkar Meslek Grubu'ndan Milli Eğitim Bakanlığı onaylı çalışma belgesi istiyor. Bu da Jandarma Genel Komutanlığı'nda aktif olan bir durum arkadaşlar. Ortaokul mezunu olmuş olan bir adayımız 26 yaşını aşmadığı sürece ve Milli Eğitim Bakanlığı'ndan onaylı çalışma belgesi, örnek veriyorum elektrikçi, marangoz, kaportacı, araba tamircisi, kepçeci, sıvacı, kalıpçı, kuaför, bununla alakalı meslek olarak çalışmış olup ve çalışma belgesi olan Milli Eğitim Bakanlığı'ndan onaylanmış olan elinde bu belgeyi taşıyan adaylarımız lise mezunu olmadığına dair belgesini de getirmiş olacak. Ortaokul mezunu olacak adaylarımız ortaokul mezunu olarak başvuru yapmaları için, örnek veriyorum bu adayımız bu mesleklere sahip ama lise mezunu başvuru yapamıyor. Başvuru yapması için maalesef farklı şartlar yer alacak. Bunu da birazdan söyleyeceğiz arkadaşlar. Lise mezunu olacak adaylarımızdan Türk Silahlı Kuvvetleri Jandarma Genel Komutanlığı'nın yeni yasasıyla birlikte 2021 yılında sunmuş olduğu KPSS puanı istiyor arkadaşlar. KPSS puanıyla başvuru yaptığınız zaman almış olduğunuz puanla başvuru yapacaksınız ve başvuru sayısına göre Türk Silahlı Kuvvetleri taban puanlarını paylaşmış olacak. Bu süreçte adaylarımız başvuru yapmaları için lise mezunu, üniversite mezunu olan adaylarımız KPSS puanına ihtiyacı vardır. Bu süreçte adaylar gerekli şartları taşımaları için bunları yerine getirmeleri gerekiyor. Bir sonraki maddemiz boy olarak gösterilmiş olan adaylardan en az 1.67 ile 1.68 arasında olmak. 5 yıl önce Türk Silahlı Kuvvetleri uzman çavuş şartlarında 1.64 boy kabul ediyordu arkadaşlar. Aslında bu tartışılacak bir konu. Biz bu durumu anlattık bazı bilgilendirecek ve bize bilgi veren kardeşlerimize. Yeni gelecek alımla birlikte boy şartının %80 ihtimalle 1.67 olacağını dile getirdiler. Tabii ki 1.64 olabilir mi? Her zaman olabilir deriz arkadaşlar. İhtimaller bu yönde. Ama ve lakin yüksek ihtimalle 1.67 ile 1.68 arasında boy şartı isteniyor. Jandarma Genel Komutanlığı'nda da bu aktif bir durum arkadaşlar. Ve bir sonraki şartımız 26 yaşından gün almamış olmak arkadaşlar. 26 yaşından gün almamış adaylarımız başvuru yapabilir ve diğer şartlarımız şu yönde değerli kardeşlerim. Herhangi bir mahkemede yüz kızartıcı suça maruz kalmamak, para cezası değil de bıçaklama, yaralama, güvenlik soruşturmasına engel olabilecek nitelikte bu durumlara girmemiş olmak. Bu durumlar bu şekilde devam ederken aldığımız ve söylediğimiz bilgiler sizlerle birlikte paylaşmaya devam edeceğiz değerli dostlarımız. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğenerek bizlere destek sağlayabilirsiniz. WhatsApp grubumuza gelmek isteyen adaylarımız varsa aranızda şu anda WhatsApp gruplarımız aktif bir şekilde arkadaşlar. Uzman erbaş alımını bekleyen gruplarımız, mülakata gidecek olan adaylarımıza dair gruplarımız, sözleşmeler mülakatına gidecek adaylarımıza dair gruplarımız aktiftir. Yorum kısmına link bırakıyoruz değerli dostlar. Sizler de gelmek isterseniz buyurun katılın gelin. Sizleri de aramızda görmek isteriz. Hoşçakalın. Teşekkür ederim.